Vay, içinden bir tane daha yavrusu çıktı. Işıkları yanıyor değil mi? Bakayım şuna. Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar güzel araba. Evet çocuklar, Melisa ve Deniz arabalarla oynuyor. Masalarına getirmişler bütün arabaları. Ay çarpışıyor arabalar. Ay, ay çarpıştı. Ah, Deniz'inki çarpışmıyor. Hep Melisa'nınki çarpışıyor. Ay şimdi ikisi birden çarpışıyor. Bakalım Deniz'in arabaları ne renk? Bir tanesi mavi. Bakayım Deniz. Oo, birisi de gold. Altın rengi.
Benim en sevdiğim renk.
Deniz'in favori arabaları bunlar işte arkadaşlar. Peki Melisa'nınkilere bakalım. Ne renk Melisa seninkiler?
Yeşil, kırmızı.
Yeşil ve kırmızı çok güzelmiş gerçekten de, harika. Bunlar Deniz'in en sevdiği arabaları. Melisa'nın oynamasına izin veriyor arkadaşlar. Şimdi evet, hadi bakalım yolda devam edelim. Aa, hadi bir daha şimdi değiştirin. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Ay! Çarpıştılar. Hadi bir daha. 1, 2, 3. <laughs> Hadi bir daha Melisa.
Ben böyle yapacağım.
Tamam. Hadi 1, 2.
Aslı sen de böyle yapmak.
Şimdi çok büyük bir kaza olacak arkadaşlar. 1, 2, 3. Oo, kazadan dolayı bütün arabalar savruldu bakın. Of, inanamıyorum. Hemen bir tane polis arabası gelmesi lazım. Nerede polis arabası? Nerede?
Bu.
Polis arabası geliyor.
Ha, kapattım yolu.
Yolu kapattı. Güvenlik için, güvenlik önlemlerini almak için polis arabası durdu. Ama yalnız bir şey söylemem lazım arkadaşlar. Yangın başlamış. Bir itfaiyenin de gelmesi lazım hemen. Ah, geliyor yangın. Evet, söndürmeye geliyor itfaiyeciler.
Ama
Burası, burası. Yangın burada var. Buraya basınca arkadaşlar bakın arkadaki itfaiyeciler buradan çıkıyor değil mi? Kapatalım, bir daha gösterelim mi? Düğmesine bassın Deniz bizim için. Evet, buradan itfaiyeciler hemen çıkıyor ve yangını söndürüyorlar. Harika. Bir de kornası mı var bunun? Sireni nereden çalıyor Denizciğim?
Tamam, çok güzel. Peki şimdi arabalarda çıkan yangını söndürdük. Peki sırada ne var? Bir tane çekici arabanın gelip çekmesi gerekiyor. Evet. Çekici geldi. Vay, ışıkları da yanıyor çekicinin. Evet, arabaları hadi üstüne alalım Deniz. Çok güzel üstünden. Harika, birinci arabayı aldık arkadaşlar. Evet. Deniz ikinci arabayı da park etti üstüne. Evet. Yanan arabaların hepsini
Anne, burada yanıyor.
Deniz çekicinin üstüne koydu. Evet, arabaları çekiyor. Burada bir tane daha araba gördüm arkadaşlar. Bakın. Wow, bir yarış arabası. Deniz, bir bakalım mı neleri var bu arabanın? Bas bakalım bir düğmelerine neler çıkacak.
Bakalım şuraya bir.
Bakalım. Vay, içinden bir tane daha yavrusu çıktı. Işıkları yanıyor değil mi? Bakayım şuna. Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar güzel araba. Harika, iki tane yarış arabası. Bunun içinden çıkıyor. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Teşekkürler Denizciğim.
Burada galiba ışık yanıyor.